Tek ümidim sizsiniz hocam.
Derdini söyle evladım.
Kocam çok dövüyor beni hoca efendi.
Kocadır, sever de döver de. Ama daha çok döver.
Artık dayanamıyorum hocam. Beni dövmesin istiyorum. Ha, mümkünse pısırık birisi olsun. Evde benim borum ötsün istiyorum.
Anladım. O zaman ben pısırık büyüsüyle boru büyüsünü karıştırırım, ortaya bir karışık büyü yaparım.
Oh, borcum nedir hocam?
Ne borcu kızım, ne borcu? Hepimizin Allah'a bir can borcumuz var o kadar. İlaveten senin bana bir bilezik borcun var.
Bilezik. Buyur hocam, buyur. Ah, hoş geldin Şemsi.
Geciktim değil mi? Ne olursun vurma karıcığım.
Aa, ne vurması ya? Ah, büyü tuttu. Sen neredesin bu saate kadar? Ha, neredesin sen bu saate kadar sersem?
Ben vurma ya. Tabii buldun zavallı adamı. Vur bakalım vur.
Sus, sus, sus! Konuşma, konuşma, konuşma diyorum sana.
Ne olur vurma. Her tarafım sızlıyor. Çürük içinde kaldım.
Sen de aklını başına al o zaman. Bundan sonra kahveye gitmek yok, anladın mı?
Tamam karıcığım yok.
Ha, bundan sonra bu evde ben ne dersem o olacak, anladın mı?
Tamam karıcığım o olacak.
Dediklerimi bir yapma, kırarım vallahi kemiklerini kırarım senin, kemiklerini kırarım.
Ben de o zaman annemin evine giderim.
Anlamadım.
Yok bir şey karıcığım yok.
Sersem, bana bak, bana bak, bu kadar da pısırık olma be, pısırık olma.
Tamam karıcığım sen yeter ki iste ben olmam.
Geç, geç içeri, sersem şey, yürü. Geliyorum şimdi, bana bak, çıkar o üstünü başına. Yaptığınız büyü çok etkili oldu hoca efendi. Yalnız biraz pısırık olmuş.
Peki sen nasıl olsun istiyorsun?
Yani çok kırıcı, çok sert olmasın. Biraz yumuşak olsun yeter.
Yumuşak.
Heh.
İyi, biz de yumuşak büyüsü yaparız.
Tamam, borcum.
Bunlardan bir tane yeter.
Gene ne yaptım ayol ha? Gene ne yaptım? Kız bir şey söyleyeyim mi sana? Vallahi billahi seni kadar sinir bir kadın hayatımda görmedim.
Ay deli olacağım vallahi.
Ay sen zaten delisin ayol. Vallahi ciddi söylüyorum bak. Sen bir sinir doktora falan gözük ayol. Aa, karı işi gücü bıraktı benimle uğraşıyor.
Yok, yok bu böyle olmayacak.
Aa, ay çekemem ben seni.
Ama uzattın kızım yani, sen de ne istediğini bilmiyorsun.
Aslında biliyorum hocam. Yani nasıl anlatsam. Hem biraz maço, biraz yumuşak. Yerine göre salon erkeği, yerine göre sert.
Yerine göre. O zaman biz de sana yerine göre büyüsü yaparız.
Hah, tamam. Borcum?
Sen zahmet etme, ben adresi biliyorum. Bunu ama bu büyü biraz meşakkatli. Biz bunları da alalım. Hadi bakalım. Sen sağa, ben selağa.
Sağ olun hocam.
Hoş geldin.
Selamun aleyküm. Aç lan şunu.
Ha, açayım kocacığım.
Aman karıcığım, çok rica ederim. O narin ellerine yazık değil mi aşkım benim?
Ah, canım kocacığım.
Kız bu yanağımda anla öpsene ayol. Dul mu bırakacaksın beni? Öp çabuk.
Aa!
Aman olurum ben seni. Gel.
Sana çeşit çeşit mezeler hazırladım hayatım.
Aferin. Bundan sonra böyle olacaksın. Güzel güzel masalar hazırlayacaksın bana. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Ay! Kız nerede bunun haydarisi? Kız rakının yanında haydari olmaz mı? Kız ne kadar şaşkınsın sen! Ne yaptı Mehmet abi?
Ha, gel bakalım gel. Bak bileziklerin beşi de burada.
Oh!
Al, dördü senin, biri de benim.
Benim karıdan bu bilezikleri almanın başka yolu yoktu abicim. Borcum var diyorum, gamsız gamsız dolaşıyorlar ortalarda. Ver diyorum, vermiyor. İşte böyle alırlar adamın elinden bileziklerini.
Ben de iyi hoca rolü oynadım ama değil mi? Hadi sen de burada fazla oyalanma.
Heh.
Evini satmak istemeyen bir kadın var. Ben birazdan emlakçı pozuna geçeceğim.
Tamam.
Hadi sen koş, hadi.
Şakaraki makara.